Ben Ömer Hattapoğlu. Bundan sonra beni bu videolarla karşınızda göreceksiniz. Bu videoları yapmamdaki amaç kesinlikle YouTuber ya da herkesin kafasında kalan soruları açıklama ya da o soruları belli kitaplardan okuyarak size verme amacı gütmüyorum. Yazarlık ve şairlik hayatımda tamamen kendime ait inşa ettiğim bir felsefe var. FenafiLeyLA felsefesi dediğim bu felsefede sonradan kitap haline getirdiğim şiirler de olsa o şiirler aslında bir şiir değil, bir temayı anlatıyor, bir konuyu anlatıyor, bir öğretiyi anlatıyor, bir uyanışı anlatıyor ya da farkındalığı anlatıyor. Bu farkındalıkta aslında konuyu işledikçe bir felsefe ortaya çıktı. Günlük yaşamda hepimizin karşılaşmış olduğu ve bir türlü soyut boyuttan somut boyuta iliştiremediğimiz konulardır. Özellikle felsefe bin yıllardır bu konuları ele alıyor ve sadece tartışma boyutunda kalmıştır. Özellikle diyalektik bu iki zıt kutubu iyi yakaladığında o zaman bir çözüm ortaya çıkıyor. Bunu videolarımda daha iyi göreceksiniz. Yani burada demek istediğim, şimdi iki zıt kutup, mesela örnek diyelim bir siyah ya da beyaz. Birbirinin zıttı mıdır? Evet, ama birbirinin tersi değildir. Zıt ters demek değildir. Hani burada şu an yapmış olduğum felsefenin tamamen açılım yapıp sizi boğmak istemiyorum. Aslında ilk önce bir kendi meramımı anlatayım, kendi felsefemi anlatayım. Benim felsefemi anladığınızda aslında yapmış olduğum videoların ne kadar gerekli olduğunu, yapmış olduğum diyalektik çalışmaları, yani çözümlemelerin aslında herkesin aklen ve mantıken kendi algısında bilincine oturabileceği, bunu yaptığımızda gerçekten de aslında bazı şeylerin ne kadar zor olduğunu, aslında zor olan bazı şeylerin nasıl zorlaştırdığımızı göreceksiniz. Zorlaştırdığımız bu şeylerin en büyük nedeni aslında videodaki konuyla alakalı olarak çok daha iyi bir şekilde anlatmış olacak ve kafanıza daha iyi yatmış olacak. Bu videoda beni ve felsefemi daha iyi anlayabilmeniz için deprem konusunu işleyeceğim. Deprem konusunu işlerken aslında benim felsefemin dayanmış olduğu ya da Platon'un mağara felsefesinde yansıma ve realiteler diye ele aldığı değişen ve değişmeyenler, değişenlere yansıma, değişmeyenlere realite deniyor. Ben kendi felsefemde bunu yansıma ve realiteler olarak ele alıyorum. Açılımlar ve açıklamalarda bunu göreceksiniz zaten. Platon'un mağara felsefesinde değişen ve değişmeyenler olarak ele aldığı, sonuçta o tutsakların mağara yansımasının bir süre sonra gerçek olduğunu görmesi o şeyin gerçek olduğunu göstermiyor. Sonuçta ateşin önünde birilerinin dans ederek o tiyatral yansımış olduğu şeyi oynadığını görmüş oluyor ve aslında o bir gerçek hayat değil. Birilerinin onlara oynayarak yansıtmış olduğu bir hayat olduğunu gösteriyor. Bundan yola çıkarak şimdi asıl konumuza gelmek istiyorum. Deprem konusunu anlatırken aslında bir şekilde az önce anlatmış olduğum ve benim kendi felsefem dediğim ve oturttuğum bir şekilde binlerce şiir yazdım. Ana mantığımı ve akli çözümlemelerimi göreceksiniz. Zaten şu anki gençlikte de en büyük problemlerden bir tanesi soyut kavramları sevmiyor gençler. Sevmemesinin en büyük nedeni akla mantığa uymuyor. Akla mantığına uydurmadığında bu ister inansal, politik, ister kültürel, ister ananeler olsun, gençler şu anki bu konulara çok ilgi duymuyor. Çünkü mantığına bir türlü uymuyor. Onu mantığına indiremiyoruz. İndiremediğimizde şu anki kültürden ve bizim biraz daha yaşlı iletişim kopukluğu oluşmaktadır. Bu iletişim kopukluğu aslında gençlerin aklının bir karış havada olduğu anlamına gelmiyor aslında. Gençler aklına mantığına uyan şeyleri duymak ve dinlemek istiyor. Bu tamamen gençlerin geçmişinden ya da büyüklerinden kopuk olduğunu göstermiyor. Aslında o gençler akli ve mantıki delillere dayalı dediğimiz diyalektik ya da çözümsel ürünler ortaya çıkarmamızı istiyor. Eğer bunları ortaya çıkarsak aslında gençlerle müthiş bir iletişim kuracağız. Gençler var olan aklını, mantığını kullanmak istiyor. Aslında belki bizim bundan önceki şeylerde hep kabul diye dediğimiz ve hiç araştırmadığımız, nereden geldiğini bilmediğimiz şeyleri araştırmamamızın mantığını da gençler çözemiyor. Aslında gençler belki bizden daha akıllı. Aklını kullanmak istiyor ama biz bir şekilde geldiğimiz kültür ya da ananeler ya da var olan inansal düzlemlerimizi bir türlü ne sorgulayabildik, ne sorabildik, ne dizginleyebildik, ne yaşayabildik. Zaten onu kendi içimizde hissetmediğimiz için yaşayamadık. Şimdi Daha çok çözümsel yani diyalektik açılımlarla olayların nasıl çözülebileceğini göreceksiniz. Şimdi olay tamamen nedensellik felsefesine dayanıyor. Zaten benim tüm felsefemin açılımı ya da diyalektik çalışmaların hepsi nedensellik felsefesine dayanıyor. Yani zıtlık çatışmasına dayanıyor. Yani Gönülce adını vermiş olduğum kitapta yazmış olduğum yüzlerce şiir ve rubailerde ben şiir rubai yazmadım. Tamamen çözümlemeler yaptım. Platon'la konuştum, Mevlana'yla konuştum, Sokrates'le konuştum. Yani eksik olan yerleri tamamladım. Şimdi zıtlık, tek zıt, diğer zıt birbirinin eksiğidir aslında, birbirini tamamlayandır. Bir elma, iki yarım aslında birbirinin zıttıdır ama birbirinin tersi değildir. Ya da görmüş olduğunuz gibi gözlerimiz, iki tane göz var. Aslında tek olarak düşündüğünde birbirinin zıttıdır. Ama zıt demek ters demek değildir. Sonuçta iki göz birbirinin aynısı ama zıt demek istediğimiz nokta yani ikilemde bir bütünü oluşturuyorsa, yani diyalektik oluyorsa, diyalektik biliyorsunuz zıtların birleşiminden oluşan çözümleme yani bir bütündür. Diyalektik bakış açısıyla baktığımızda eğer bir bütünü oluşturuyorsanız o zıtlıkta o zaman zıtlıktır. Yani hiçbir zaman siyah beyazın tersi olmadı. Ama siyah beyazı tamamlayan oldu. Ya siyah yarım, beyaz yarım ve birbirini tamamladı. Zıtlık olarak baktığınızda aslında iki taraf birbirinin tamamlayanıdır. Asla birbirinin yansıması değildir. Hiçbir zaman siyah beyazın yansıması, beyaz siyahın yansıması değildir. Yani beyazı bir kırmızıyla da yansıtabilirsiniz. Yani siyah olmadan beyaz olmaz ya da beyaz olmadan siyah olmaz. Tersliğinde baktığınız olay çözümsüzleşiyor. Ya da burada demek istediğim nedensellik felsefesini çözdüm dediğim olay bu. Anne babası, baba annesiz olmadan biz olmayız. Yansımayı anlayabilmeniz için örnek veriyoruz. Yansımada 3 şekil varsa, güneş, sen ve gölge varsa o üç şekilden birini çıkardığınızda eğer kayboluyorsa olay yansıma oluyor. Bizde de sonuçta anne baba ve sen üçleminde eğer anneyi çıkar, siz kayboluyor musunuz? Hayır. Babayı çıkarıyorsanız hayır. İkisini de çıkarsanız yine siz artık bir realitesiniz. Benim kendi felsefemde realite diye ortaya attığım ya da yüzlerce çözümlemeli şiir yazdığım olay tamamen bu. Realite tamamen kendi olan şeydir. Şimdi deprem olayına geldiğimizde deprem de tamamen bir realiteden ortaya çıkıyor. Özellikle felsefemde işlemiş olduğum realiteler konusunu birbirimize tam anlatamadığımızda, mantık ya da akıl süzgecinde bilinç ve algımıza tam oturtamadığımızda olayı tamamen soyut boyuta bırakmış oluyoruz ya da çözümsüzlük boyutunda bırakmışız. Ama amacımız diyalektik açılımsa tamamen çözüm odaklı konuşmamız lazım. Şimdi bir şeyin yansıma ya da yansıma olup olmaması olayı çok önemli. Dediğimiz gibi iki aynayı karşı karşıya getirdiğimiz oluşan sonsuzluk gibidir. Yani yansımayla baktığınızda sonsuzlaşıyor. Yani bir çözüm ortaya çıkmıyor. Şimdi biz olaya yansıma değil, realite boyutunda yaklaşacağız. Anneniz bir realite, babanız bir realite. Doğan siz. Siz realitesiniz. Siz anne babanız değilsiniz. Ne annenizsiniz ne babanızsınız. Genleriniz tamamen anne babadan olmasına rağmen hiçbir şekilde siz anne babanızın yansıması değilsiniz. Siz bir realitesiniz. Anne babanızdan bir realite ortaya çıkmış. Aynı tavuk ve yumurta. Tavuk tavuktur, yumurta yumurtadır. Hiçbir zaman tavuk yumurtadan, yumurta tavuktan yansımasıyla yaklaştığında çözüme odaklanamazsınız. Çözümü bulamazsınız. Mantığını çözemezsiniz. Ama tavuk bir realite ise ve yumurta bir realite ise bu mantıkla baktığınızda olay tamamen çözülmüş oluyor. Bu deprem olayında da anlatmak istediğim olay bu şekilde anlatabilsem ya da size bir şekilde bunun akışını yapabilsem, mantık süzgecinize, algınıza tam oturtabilsem birbirimizi daha iyi anlamış olacağız. Bu realite ve yaratım konusundaki olguyu iyi anlama taraftarıyım. Ampulü düşünün. Bir ampulün yanması için bir elektrik akımı lazım. İşte o ampulün ruhunun aslında elektrik olduğunu düşünmemiz lazım. Bizi de düşünürse aslında biz de bir ampul gibiyiz. Sonuçta bizi hareket ettiren bir ruhumuz var ve bu ruhumuz bizi terk ettiğimizde biz de cansız kalıyor. Sorduğumda bu bardak canlı mıdır, cansız mıdır? Sorusuna cansızdır tabii. Hayır, kendiniz düşünürseniz şimdi bizim de bedenimiz biliyorsunuz ruh bedeni terk ettiğinde tamamen bardaktan cansız oluyoruz. Ama bizi hareket ettiren ruh bedenimizde olduğunda o zaman her türlü hareketi yapabiliriz. Bardak şu anda gördüğünüz gibi cansız.
Şu bardağı hareket ettirip çay içiyorsam çay içme görevini yerine getiriyor. Çünkü bu bardağın var olma realitesi çay içmek ya da içine ne koyarsanız onu içersiniz, su koyarsanız ya da süt koyarsanız onu içersiniz. Bu bardağın realitesi içirtmek, yani bir şekilde içtiğiniz bir şeyi var etmek. Bu bardağın realitesi bu. Nasıl ki bir bardağı yukarıdan bıraktığınızda düşüp kırılıyorsa o da onun realitesidir. Şimdi konuyu depreme getirmiş olduğumuzda olayı daha iyi çözmüş olacağız. Sonuçta demiş olduğum gibi eğer 18.000 alem varsa 18.000 alemin her biri kendiyle vardır. Kendine göre bir realitesi var. Bunu örnek verdiğimizde daha iyi anlamış olacaksınız. Örneğin dışarıdaki çok güzel kokan bir gül. O kokunu alasın diye o gülü açmaz. Gülün senden haberi o bile olmaz. Ya da kırmızı gül sarı gülden daha güzelim demez. Yani o realite çatışmasına girmez. Bir tek realite çatışmasına giren insandır. Mesela güneş sabah doğuyor. Niye doğuyor? Günü aydınlatmak için. Ama bizim için olsa çoğu insan güneş doğduğunda uyanmaz. O zaman güneşin küsmesi mi gerekiyor? Hayır. Her varlık kendi realitesini yansıtıyor ama biz bir türlü kendimiz olamıyoruz. Zaten benim felsefemin ana noktası kendine dönmek, kendi kendine olabilmek. Yani ben şunu diyorum. Yunus 40 yıl aşkı aradı. 40 yıl deli divane döndü, acılar çekti. O 40 yıl çektiği acılar onu aşka ulaştırmadı. Yunus 40 yılın sonunda aşkı buldu. Neyi buldu biliyor musunuz? 40 yılın sonunda kendini buldu. Meğer aşk kendisiymiş. Şiirimde dediğim gibi yani 40 yıl aşkı arasa da Yunus beyhude. Sonuçta bulduğu kendiydi. Kendini bulmak için 40 yıl mı gerekiyor? Hayır, bir göz açıp kapamaya bakar. Hazreti Süleyman'daki Asaf, Tahtı Revan olayı gibi. Bir gözünü açarsan uyanırsın. Kime uyanıyorsun? Evrene uyanmana gerek yok. Kendine uyanman gerekiyor. Velhasıl burada bunu anlattığımızda nasıl sen kendin bir realiteysen bu dünya da bir realite. Bu dünyanın da, dünya dediğimiz yer kürenin de bir realitesi var. Sonuçta bu yer küresi sıkıştırılmış bir maddeden oluşmuyor. Aynı biz gibi bizim vücudumuz da sıkıştırılmış bir maddeden oluşmuyor. Mideden oluşuyor, bir sürü organ, bir sürü hücre, bir sürü sadece vücut bedensel tepkimelerden oluşmuyor. Aynı zamanda oturduğumuzda hiç hareket etmediğimizde hissel tepkimelerimiz de vardır. O zaman ne oluyor? Bu bizim realitemizdir. Eğer dünya da tamamen sıkıştırılmış bir maddeden oluşmadığını düşünürsek olayı daha iyi anlamış olacağız. Dünya tamamen dediğimiz gibi puzzle'lar gibi birbirine birleştirilmiş parçalardan oluşuyor. Aynı şu olay gibi her zaman örnek. Okyanus milyarlarca damlacıktan oluşuyor. Bir araya gelmesinden oluşuyor. Bir damla da aslında büyüttüğünüzde milyarlarca damladan oluşuyor. Yani bu galaksiyi düşündüğünüzde de aslında belki bir damla, şu gördüğümüz gezegenler tamamen bir damla bu galaksiyi oluşturan bir parçalar bütünüdür. Ama şimdi yer kürenin realitesini olayı yansıma boyutunda anlatırsanız o zaman zulüm ortaya çıkar, haksızlıklar ortaya çıkar. Sonuçta deprem nerede olursa olsun yaşamış olan insanların günahı ya da yansımalarıyla baktığınızda olayı çözemezsiniz. Sonuçta bir yangın olduğunda sadece ağaç yanmıyor, sadece ciğerimiz yanmıyor. Orada hayvanlar ölüyor, toprak ölüyor, bir sürü canlı ölüyor. Sadece insan realitesiyle baktığınızda yanlıştır. Sonuçta o orman sadece bize ait değil, doğaya da ait, canlıya da ait. Bu ağacı besleyen güneştir, sudur, buluttur, gökyüzüdür, o karıncalardır, o böceklerdir, o tohumdur, o topraktır. Bir sürü realitenin birleşiminden ortaya çıkıyor. Bizim en büyük mantığımız, en büyük yanlışımız burada her şeyi kendi realitemizle yaklaşıyoruz. Bu dünyanın kendine göre bir realitesi var. Bu dünya değişik parçalar, değişik maddelerden oluşuyor. Bir sürü katmanın bir araya gelmesinden oluşuyor. O mantıken yaklaştığında bile şu anda akan ırmaklar, nehirler nereden geliyor suyu? Dünyanın içinden geliyor. Sonuçta boşluklar var, parçalardan oluşuyor. Dünya tamamen sıkıştırılmış bir tek maddeden oluşmuyor. Yüzlerce madde, binlerce madde var. Bu bardak gibi varlığıyla bir realitedir. Bu dünyanın kendi realitesi vardır. Oluşan depremler eğer bizi bu kadar etkiliyorsa ve mantığımız almıyor. Bazıları işte bunu günaha bağlar, bazıları işte kadere bağlar, bazıları işte kısmete bağlar ya da doğa olaylarına bağlar. Olayı realiteyle çözebiliriz. Dünyanın varlık realitesi vardır. Bu dünya yer küresi oluştuğunda bu parçaların hareket etme özelliği vardır. Sonuçta bu dünya, bu evrende dönen bir madde. Bu maddenin dönüşünü sağlayan hiçbir şey, bir emare bulamıyoruz. Sonuçta depremin oluşumu da aynı şekilde. Tamam, yeryüzündeki katmanların hareketi diyoruz. Tamam, yerine oturabiliyor. Bazıları şuna bağlıyor. Aşırı yük biniyor. Hayır, yanlış. Çünkü bu dünyanın dışından farklı bir madde getirmedik ki dünyaya yük olsun.
Yani sonuçta dağların olmadığı yerde deprem olmaz mı? Olur. Onun için yani tamamen bir ağırlık meselesi değil. Olayı istediğin tarafa çek. Yansıma boyutunda baktığınızda bu olayı çözemezsin. Ama realite boyutunda baktığınızda aslında bu dünyanın bir realitesi var. Bir oluşma realitesi var. Hayır. Şimdi biz depremi sadece yer altında mı görüyoruz? Peki bir şimşek çakmasını depremle ne alakası var? Aynı. Yer altında oluşan enerjinin açığa çıkmasındaki gürültü ya da hareketlilikle yeryüzündeki şimşeğin bulutların oluşturmuş olduğu enerjinin hareketli aynı şey. Sonuçta o şimşek de can yakıyor ya da etrafı yakabiliyor. Ya da fırtınalar. Yani sadece yer altındaki hareketliği mi düşünüyoruz? Niye sadece depremi yer altında düşünüyoruz? Sonuçta oluşan hortumlar, fırtınalar ya da bir sürü doğa olayı bu yerkürenin realitesidir. Ama biz sadece deprem olduğunda sanki zarar görüyormuşuz gibi. Ama bir sel olayında, bir fırtına olayında aslında yerkürenin yerle bir olabileceğini görüyoruz. Yani bazı bölgelerin bir fırtına olayında aslında yaşam alanları etkilendiğinde biz bunu fark ediyoruz. Ama sonuçta sadece deprem bir doğa olayı değil. Bir fırtına bile doğa olayı. Bir şimşek çakması da bir doğa olayı. Bu dünyanın yerkürenin bir realitesi. Bu ne sana bağlı olur, bu ne bana bağlı olur. Sonuçta güneşin doğması sana bağlı değil. O dünyanın dönüşüyle oluşan bir güneş hiçbir zaman doğmaz. Güneş her zaman doğuktur zaten. Güneşin doğup batması güneşle alakalı bir durum değildir. Dünyanın dönmesiyle alakalıdır. Yani yerkürenin iklimiyle yani realitesiyle alakalı bir şeydir. Eğer o yerküre hareket etmese iklimler oluşmayacak. Eğer o yerküre yerinde oynamasa toprak değişimi dönüşümü olmayacak. Ya da o fırtınalar olmasa buna realite diyoruz. Deprem olarak gördüğümüzde canımızı yakıyor. Deprem, fırtına, şimşek, yağmur, rüzgar bu yerkürenin realiteleridir. Ne sana bağlı yapar bunu ne bana bağlı yapar. Bulut geldiğinde dışarı çıkmak isteyen özel bir buluşması olan biri için yağmurun yağmaması daha mantıklı. Ama tarlası olan biri için yağmurun yağması için binlerce dua eder. Şimdi yağmur kimi dinlesin? Yağmur kimseyi dinlemiyor. Bulutun bir realitesi var. Bulut yağmurunu yağdırır. İstesen de istemesen de isyan da etsen o bulut yağmuru yağdıracak. Çünkü bize bağlı bir durum değil. O bulutun bir realitesi. Eğer bulut bizim yansımamızla hareket etseydi şu an iklimler oluşmazdı. Mesela kışı çoğu kişi sevmiyor. Kışı istemediğinde o zaman kış mı olmayacaktı? Olmaz. Bu yerkürenin bir realitesi var. O zaman depreme realite mantığıyla yaklaştığınızda olay biraz daha mantık ya da bilinç ya da algı dünyamızda daha iyi bir şekillenmiş olur. Şimdi zıtlık olarak baktığınızda yerkürenin üzerinde kurmuş olduğumuz betonarme yapılar depremi oluşturmuyor. Yani sonuçta bu yerkürenin bir realitesidir. Ya şimdi yerkürenin faaliyeti olarak ya da zarar verici faaliyeti olarak niye deprem düşünüyoruz? Şimşek bile kendi başına bir realitedir. Şimşeğin kendine göre bir görevi vardır. Şimşek ne senin için ne benim için onu yapar. Kalkıp da biri sana zarar verdiği üzerine şimşek çakılması senden dolayı değildir. Senin yansımandan dolayı değildir. O an o kişinin orada bulunmasından kaynaklı. Ya şimşek dur canım sıkıldı bunun üzerine bir çakayım demez. Ya da bunun günahı var bunu yakayım demez. Öyle bir şey yok. Olaylara yansıma ya da birilerinin tetiklemesi olarak baktığınızda olmaz. Günah mantığıyla yaklaştığınızda o zaman Şili'de ve Japonya'da şu an depreme önlem alıyor ve deprem bir şey yapamıyor. O zaman Şili ve Japonya kendine kin kusan bir olguya karşı zafer mi kazanmış olur? Çok yanlış bir mantık. Hayır. Sonuçta Şili ve Japonya'nın bulunmuş olduğu yerde depremin çok olmasının neden o bir realite. Yani neden ne girerseniz yansıma boyutu işin içinden çıkamazsınız. O yerkürenin bir varlığı bir realitesidir. Sallanır, hareket eder bir şekilde. O yerkürenin yapmış olduğu bir şey de değil. Şimdi yerküre nasıl ki tek başına bir realite değilse onu oluşturan dediğimiz gibi zıtlıklar, bütünler mesela bir toprak parçasından oluşuyor, sudan oluşuyor, ısıdan oluşuyor, maddelerden oluşuyor. Bunlar bir bütünsel tümcedir. Yani bir diyalektik varlıktır. Buna realite diyoruz. Şimdi sadece dünyada toprak yok ki. Kaya da vardır, su da vardır, ısı da vardır, gazlar da vardır, binlerce madde vardır. O maddeler hareket etmeyecek mi? Şimdi bir bulutun hareket etmesinden bile çakılan şimşekle yer altında hareket eden, ortaya çıkan enerjinin birbirinden hiçbir farkı yok. Aynı şey. Tamam, bize zarar vermiyor. Belki bir şimşeğin o hareketi ses olarak belki gürültü çıkarabiliyor ama yerkürede farklı bir şey çıkar. Ha, aynı şey derken Deprem yer kürenin yer altındaki şimşeğidir diyebilir miyiz? Ona benzer bir şey. Aynı değildir. Deprem bir realitedir. Şimşek ayrı bir realite. Şimşeğin oluşum, varlık sebebi ya da yapmış olduğu realite farklıdır. Depremin farklıdır. Bu bardakta çay içersin. Kahve bardağında kahve içersin. Şimdi kahve hepsi bardaktır ama her birinin fonksiyonu farklıdır. Farklı olabilir. O onun realitesidir. Kalkıp da kahve bardağından çay içilmez diyemezsin. İçersin ama var olan bir realite vardır. Yani kahve bardağından kahve, çay bardağından çay içersin. Su bardağından su içersin. Şimdi su bardağına çay koyduğunuzda içerken bile belki o tadı almayabilirsin. Tamamen o bir iklimsel olaydır. Kişinin yaşamış olduğu iklimsel olaydır. Onun için şimdi olayı biraz daha toparlamak istersek, şimdi olaya realiteler gözüyle baktığımızda hiçbir zaman dünyadaki depremler, şimşekler, gök yüzündeki olaylar, doğadaki olaylar, fırtınalar, yangınlar insanlar yüzünden, insanlar için çıkmıyor. Yani yansıma anlamında diyorum. Hani kalkıp da bir ateş yakıp ormanı yaktığınızda o ayrı bir olaydır. Ama biri istedi diye kalkıp da o yer küre hareketini engellemez. Sen kalkıp da güneşi sevmiyorsun diye güneş doğmamazlık etmez. Ya da sen güneş doğdu sen uyanmadın diye güneş küsmez sana. Kalkıp da sen yağmuru istemiyorsun diye yağmur yağıyor ama sen dışarı çıkmadın diye kalkıp yağmur yağmamazlık etmez. Her realite kendi varlığıyla vardır. Kalkıp da senin için, benim için, öbürü için bir şey yapmaz. O zaman ona bakarsan deprem çok mu zalim olmuş olur? Hayır. Ya deprem sadece yaşamın olduğu yerlerde mi olur? Hayır. Başka yerlerde de olabilir. Yani kalkıp deprem dur benim canım sıkıldı, buradaki şehri yerle bir edeyim demez. Depremin bir realitesi var. Deprem oluşur. Nereye etki etmiş, nereye etmemiş? Bakmaz ona. Aynı şey gibi. Yani bir bulutun yağmuru yağdırması gibi. Bulutun içinden yağan yağmur bir ağaca rahmet olabilir, meyve olabilir. Bulutun içinden yağan yağmur susamış bir adama su olabilir. Bulutun içinden yağan yağmur bir ırmağa akan bir su olabilir. Ama aynı zamanda bulutun içinde yağan yağmur bir köye sel olabilir. Bunu bulut belirlemiyor. Bulut kalkıp da ben bu köyü sele döndüreyim demez. Yani sonuçta bu bir realitedir. Kalkıp da istediğin kadar önlem al. Bir yer yıkılacaksa yıkılır. Deprem olacaksa olur. Çünkü o depremin realitesi, yıkılmanın realitesidir. Ağlamak bir realitesi çünkü göz var ve gözyaşı var. O bir realitedir. Kalkıp da ben bu dünyada hiç ağlamayacağım dersen o zaman gözlerin bir süre sonra feri söner. Çünkü nedir? O gözyaşı gözü besliyor. Olması gereken bir şey. O bir realitedir. Şimdi sen kalkıp da deprem olmasın diye yer küreyi birbirine mi yapıştırman gerekiyor? Hayır. O deprem olacak ama sen ona göre tedbirini, önlemini almak zorundasın. En güzel örneği Şili ve Japonya. Ha, depremi engellediler mi? Hayır. Depremi engellemedilerse en azından depremin vereceği zararları engelleyebilirsiniz. Bu yer kürenin, demek istediğim bu yer kürenin bir realitesidir deprem. Şimşekler ya da rüzgar ya da fırtına. Bazı şehirlere gidiyorsun sürekli rüzgar esiyor. Mesela ben Çanakkale bölgesinde yaşadım 6 ay. Sürekli rüzgar esiyor. Beni rahatsız ediyordu. Ama o geçiş noktasından kaynaklanan bir şeydir. Sonuçta oradaki su, oradaki yükseklik ya da oradaki sıcak su soğuk dengesinin oluşturmuş olduğu, hani bunun daha iyi detaylı demek istediğim, yani kalkıp da Çanakkale'de sürekli rüzgar olması ya da başka bir ilde olmaması oraya ne ödül ne de zulüm olur. Oranın bir realitesi. Sonuçta insanlar orada yaşasa da o iklim, o rüzgar olacak, yaşamasa da o olacak. Çünkü o rüzgar o iklimi, Kaz Dağları'nın o muhteşem oksijeni oluşturan budur, bu döngüdür. Sen kalkıp da rüzgarı engelleyemezsin. Velev ki engellesen o Kaz Dağları'nın o müthiş doğası bozulur. Engelleyemezsin zaten, bu olmaz. Şunu anlamış olduk. Her şeyin bir realitesi vardır. Asla realitelere insan realitesi gözüyle bakmamamızdan. Bu bardağın canlı olması konuşması anlamına gelmez. Bu bardağın konuşma dili kendi realitesince bize içirtilen sudur. Yani çeşme ve su birbiriyle akar. Çeşme olmadan su, su olmadan çeşme olmaz. Eğer bunlar bir iki zıtlıkta birbirini bütünlediğinde akan bir su oluşuyorsa bu ikisinin realitesi. Asla çeşme su benim sayemde akar demez. Su da çeşme kuruydu benim sayemde akıttı ya da kendi varlığını, realitesini oluşturdu diyemez. İkisi birbirinin realitesiyle vardır. İkisi birbirini oluşturmadan zaten çeşme su olayı olmaz.
Kurumuş bir çeşmede kimse su içemez. Dağın içerisinde birikmiş bir suyu çeşme akıtmasa kimse o suyu içemez. Bu nehir olayı da aynı şekilde öyledir. Neyse yani burada olayları mantıken düşündüğümüzde kalkıp da yer kürenin realitesini, varlık realitesini, yer küre sadece dediğim gibi belli maddeler, binlerce maddeden oluşuyor. İster istemez o etkileşim, tetikleme muhakkak bir şeyleri oluşturacak. Sadece insan odaklı bakmamak lazım. Yani yer kürenin bize gazabı, zulmü diye bakmamak lazım. Yer kürenin senden haberi yok. O deprem her türlü şekilde dünyanın her yerinde oluyor. AFAD'ın ya da deprem sismik ölçüm yapan şeylere bakın. Sürekli bir hareketlilik var. Niye? Çünkü dünya dönüyor. Dünya hareketli bir şey. Yani sonuçta o dünyanın dönüşünü sağlayan bir denge de olabilir deprem. Yer kürenin altındaki oluşan şeye deprem deniyorsa üstündekine de fırtına denir ya da şimşek denir. Aslında birbirinin aynısı. Enerji çıkması ya da enerji boşalımı ya da bir şekilde dediğim gibi belki dünyanın dönüşünü sağlıyor ya da iklimin oluşumunu sağlıyor. Yani buna baktığında evet yer kürenin var olabilmesi için bunların olması gerekiyor. Bu asla yer kürenin bir intikamı, doğanın bir intikamı değildir. İstediği kadar insanoğlu doğayı değiştirse o doğa yine bir şekilde kendi döngüsünü oluşturur. Yani öyle olsaydı binlerce yıldır kestiğimiz ağaçlarda şu an her yerin çöl olması lazım. Kestiğimiz, yaktığımız gibi yine oluşuyor. Doğa kendi kendini yeniliyor. Çünkü o doğanın realitesinde vardır. Ha şunu yapabilirsiniz. Dünyanın dönüşünü durdurursanız, güneşin doğuşunu durdurursanız, gece gündüzün oluşumunu ya da dünyanın yuvarlaklığını ya da elips halini farklı bir şeye çekerseniz o zaman tamam doğrudur, depremleri durdurabilirsiniz. Ama bu sefer galaksideki dönüşümü durdurmuş olursunuz. Bir dünyanın bir santim yörüngesinden çıkıp hareket etmesi başka bir yüzyıl sonra başka bir gezegenle çarpışması anlamına geliyor. O kadar bir denge ile birbirine bağlı ki sabit bir şekilde. Yani milim oynayamaz bu galakside, bu dünya yerinde. Oynatamazsın. Bir varlık sebebidir. Aynı şimşek, aynı gök gürültüsü, aynı bulut, aynı yağmur, aynı atmosferdeki bin bir türlü olay gibi. Buna iklim diyoruz. Deprem de yer kürenin bir iklimidir. Yani bunun oluş sebebini tabii ki yer bilimciler araştırabilir ve dediğim gibi su zararlı bir şey mi? Hayır. Kimine hayat, kimine meyve, kimine derman olabilir ama kimine de sel olabilir. O sel olması suyun kötü olduğu anlamına gelmez. Yani kalkıp da sel sadece insanların yaşadığı yerde mi olur? Hayır. İnsanların yaşamadığı yerlerde de selin olabilmesi için bir öfke birikimi, bir intikam olması gerekmiyor. Deprem de aynı şekilde öyle. Sürekli depremler olur. Çünkü sürekli yerküre hareket, yerküre hareketli canlı bir şey. Bir realitedir. Yerküre bir canlıdır. Kalkıp da canlıyı insan gibi düşündüğümüzde, insan realitesiyle düşündüğümüzde zaten bundan çözümsüzlük çıkıyor. Çünkü insan yansıması gibi düşünüyor. Hayır. Yer kürenin konuşması belki bir depremdir, belki bir şimşektir, belki bir rüzgardır, belki bir bitkinin oluşumudur, belki bir tohumun yeşermesidir. Yani hani illa bizim gibi bu şekilde mi konuşsun? Yani onun konuşma dili farklıdır. Bizim farklıdır. Yani şimdi dünya kalkıp da ben bu kadar bitki üretiyorum, sen ne üretiyorsun mu der, bizimle kıyas mı yapar? Hayır. Her şey kendi varlığıyla, kendi realitesiyle vardır. Deprem olgusunu, olayını da bu realiteyle çözdüğümüzde daha aklı mantığa sığacak çözümler ya da daha akla, mantığa oturacak şekilde düşünürüz. Onun için şu anda mesela bir İstanbul'da deprem olacaksa herkes biliyor. Yani bir deprem olduğunda bu sefer insanlar feryat figan edecek. Yani İstanbul bir deprem bölgesi ise yani orada yaşaman gerekir ya da gerekmez bir tercih meselesidir. Şu an yaşamış olduğum yerde tamamen deniz dolgusu. Deprem olduğunda tamamen çökeceğini biliyor. Yaşamamam lazım. Yaşıyorsam bu yer kürenin intikamı hayır. Burada deprem olacağı belli. Hani bu tamamen benim tercihim. Yani ben kendi tercihlerimden dolayı oluşan doğa olaylarını doğayı suçlu tutuyorsam yanlıştır. Ona göre önlemini alacaksın. Kendi realitende önlem almıyorsan bunu doğaya bağlayamazsın. O olacak zaten. O doğa olayın oluşması kendi varlık sebebidir. O deprem olmasa belki yerküre olmayacak. O rüzgar olmasa bulutların yağmur ya da kar ya da şey oluşumu olmayacak. Yani daha bir sürü şey anlatabilirsiniz. Teşekkür ederim. Realite konusunu bu şekilde çözdük. Bundan sonraki videolarımda da kendi felsefemde tam bir akıl mantık süzgecine oturttuğum realite konusunu çokça işleyeceğiz. İnsan odaklı düşündüğümüzde de aslında ne kadar güzel bir felsefe olduğunu siz de göreceksiniz. Teşekkür ederim.